Şu videoyu izleyin. Bir görün şimdi şu Taksim'in arka sokaklarını. Burası neresi?
Şu anda Beyoğlu'ndayız aga.
Taksim'in arka sokakları.
Beyoğlu'nun en seksapal sokaklarından bir tanesindeyiz.
İçenler, kusanlar,
İşte Mis Sokağı'nın en aşağısından insanlar içiyorlar.
bayılanlar. Sosyal medyada bir kullanıcı. Bak bunlar burası işte.
Gördüğünüz gibi ee, burada insanlar sadece ve sadece ee,
Bu çağdaş, batılı sistem bu işte. Şimdi bu sistemi biz tanıyoruz. Bunu biz dünyadan biliyoruz.
daha güzel. Gördüğünüz üzere.
Baroların sokakta içki içmek yasaktır diye gidip Anayasa Mahkemesi'ne İstanbul Barosu'nun başvurmasında hedefledikleri, korudukları şey bu işte. Bu sadece küçük bir örnek. Tamam mı? Burası İstanbul'un koltuk altı olan bu Taksim'in arka sokaklarından bir yer. Sadece küçük bir bölümü. Bunu yürümeye başladığınızda, dolaştığınızda başka yerlerde başka şeyleri de görüyoruz. Burada mesele tek başına bu içki, rakı, bira falan filan meselesi değil. Burada madde kullanımı da var, L G B T fuhuşu da var, başka türlü bağımlılıklar da var. Burası aynı zamanda bir terör örgütleri için de insan kaynağı. Buradan tetikçi devşiriyorsun. Buradan çeteci devşiriyorsun. Burada parası bitmiş çocukları alıp başka bir şey için satıyorsun. Fuhuş için satıyorsun. Terör örgütü militan olarak satıyorsun. Başka bir şey için yapıyorsun. Bu bir insan kaynağı burası. Şimdi bunu Türkiye için böyle bir şey planlıyorlar. Türkiye için kurdukları gelecek bu. Bunun bütün sokaklara yayılmasını istiyorlar. Bakın şimdi ben size bir örnek Amerika'dan bir yer göstereceğim. Burası San Francisco ve her gün birileri birbirlerini öldürüyorlar. Bu San Francisco'nun belediye başkanı bayağı bildiğiniz şeydir. L G B T destekçisi, sol liberaldir. Şimdi burada ana fikir şu. Taksim'in arka sokağında da özellikle mesela Kadıköy gibi yerlerde de gördüğünüz şey nedir? İşte sol liberal, L G B T, dezavantajlı gruplar ve yeşiller siyaseti. Bu üç siyaseti gördüğünüz dünyadaki her yer böyle. Yani sadece Kadıköy veya Taksim'in arka sokağı değil, San Francisco'da böyle. Dikkat ettim mesela, inceleyelim. Amerika'da demokratların olduğu, yani dezavantajlı gruplar siyaseti, Türkiye'de şu anda daha çok Y S P'nin, H D P'nin, P K K'nın, bunun benzeri Amerika'da görüyoruz bunları biz işte Amerika'dan demokratlarda. Bu siyasetin yapıldığı her yer böyle. İşte bu Türkiye'deki bu batıcı soytarıların da Türkiye'de kurmak istedikleri gelecek bu. Yani İstanbul Barosu'nun da Anayasa Mahkemesi'ne gidip sokakta, parkta, sahilde içki içmenin yasaklanması ile ilgili olarak gidip Anayasa Mahkemesi'ne başvurmasındaki amaç, niyet de bu. Bu yola şöyle çıkıyorlar. L G B T'ye özgürlük, insanlar istediği gibi yaşasın, gençlerin iki yudum içkisi var, ona mı dokundunuz, ona mı karışıyorsunuz, benim hayat tarzıma karışamazsınız, ben çağdaşım, ilericiyim, ben çok e, ilericiyim, e, yeşil sol yapacağım, ekolojik feminizm, haydi bakalım toplanıyoruz dediğinde vardıkları yer şu Taksim'in arka sokağında gördüğünüz sahne. Konuşmamız gereken şey, şimdi birincisi Ya bunlar bizim evlatlarımız ya. Bu çocuklar mahvolmuşlar yani. Bu, bu tuzağa düşmüşler. Bu şehirlerde iş gücü kaybından söz ediyoruz. Bu böyle nadir birkaç tane sarhoş çocuk. Hayır. Sayı oran giderek artıyor ve giderek yükseliyor. Kadıköy'de dolaştığımda gördüğüm şey çok daha ağır bir yıkımla tamamen P K K, L G B T, sarhoşlar, ayyaşlar yeri olma yoluna doğru gidiyor gecenin belli bir saatinden sonra belli başlı sokakları. Esenyurt'a baktığınızda da benzer durumda görürsünüz. Esenyurt'la Kadıköy'ün arasındaki fark bütçe. Onlar biraz daha pahalı birayı içiyorlar. Bu Esenyurt'takiler daha ucuz bir bira içiyor. Onlar kokain kullanıyor. Bunlar daha ucuz bir uyuşturucu kullanıyor. Bir işgal söz konusu. Bu ayyaşlar tarafından ortaya çıkan iş gücü gerilemesine sebep olacak bu Türkiye'de. Hayatın gerilemesine sebep olacak, ticaretin gerilemesine sebep olacak. Bakıma muhtaç, hasta, ayyaş, zararlı bir kuşak geliyor. Biz Amerika'ya göre yolun başındayız. Şu anda Türkiye'de verilen mücadele de Türkiye'yi o Amerikan seviyesine çıkartmak.